Günaydın güzelim. Güzelim gel biraz daha uyuyalım.
Efendim? Elif?
Fırat?
Elif. Ben uyuyakalmışım ya, kusura bakma.
Ben de, ben de uyuyakalmışım. Çok özür dilerim.
Elif bak siz e, hazırlanın tamam mı? Sen Güneş'i de hazırla.
E, tamam, tamam hazırlanıyoruz şimdi.
Üstünüze de kalın bir şeyler alın. Tamam mı? Böyle kazak alın, mont alın, bir şeyler alın üstünüze. Ondan sonra ben gelip alıyorum sizi.
Kazak mı? Kazak niye alıyoruz?
Ya sen benim dediğimi yap. Tamam. Ben sizi gelince arayacağım.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Lan nasıl uyuduk be?
Sen var ya, sen, sen var ya sen.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.